Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Güliz. Bugün Beyaz Papatya dizisinden kitap puanlayacağım. İlki Pamuk Prens ve Yedi Cüceler. Güzel bir kitap. on üzerinden on. İçinde farklı masallar da var. Başka masallar da var. Karagöz ile Hacivat. on üzerinden on. Bunu size öneririm. Üç balık on üzerinden altı. Biraz saçma geldi okurken. Sihirli Bahçe on üzerinden iki. Çünkü kitap değil bu. Tekerleme ve oyunların nasıl oynatıl, oynandığını anlatıyor. Hey de on üzerinden on üzerinden on size öneririm. Kırmızı Papuçlar on üzerinden on size bunu da öneririm. Balık Prens on üzerinden dokuz. Size öneririm. Sabır Taşı on üzerinden on. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın.